Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi iki bin on yedi yılbaşı gecesi Reina Eğlence Merkezi'ne yapılan terör saldırısının faili Abdülkadir Masaripov'a verilen cezaları onadı. Saldırıda otuz dokuz kişi hayatını kaybetmişti ve Masaripov kırk kez ağırlaştırılmış müebbet ve bin üç yüz altmış sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, DAEŞ terör örgütü üyesi sanıklara verilen altı yıl üç aydan on iki yıla kadar değişen hapis cezalarını da onayladı. Ayrıca sanıklardan bazıları hakkında silahlı terör örgütüne yardım etme suçundan verilen mahkumiyetler de uygun bulundu. Yargıtay, terör saldırısının planlayıcısı olarak kabul edilen İlyas Mamaşaripov'un cezasını bozdu. Mamasaripov'a anayasayı ihlal etmeye yardım suçundan verilen yirmi yıl hapis cezasıyla otuz dokuz kişiye karşı tasarlayarak öldürmeye yardım suçundan verilen bin dört yüz otuz iki yıl hapis cezasını delil yetersizliğinden dolayı iptal edilmesine karar verildi. Reina saldırısı otuz bir Aralık iki bin on altıyı bir Ocak iki bin on yediye bağlayan gece İstanbul Ortaköy'de Abdülkadir Masaripov tarafından düzenlendi. DAEŞ talimatı doğrultusunda Kalaşnikov tüfekle yapılan saldırıda on Türk vatandaşı ve yirmi dokuz yabancı uyruklu kişi hayatını kaybetmiş, yetmiş sekiz kişi yaralanmıştı. Masaripov on altı Ocak iki bin on yedide yakalanarak tutuklanmıştı.